Mondi fiyatları patlattı. Şimdi Mondi'de çift kişilik bazalar 199 TL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Akses'e özel 12 aya varan vade farklı taksit imkanı. Mondi. Mondi'ye gelin, kısmetinizi ertelemeyin. Fanta Gençlik Festivali ile Hadise ve Athena şehrine geliyor. Dop dolu bir festival seni bekliyor. 19 Temmuz Kayseri, 21 Temmuz İskenderun, 23 Temmuz Gaziantep, 25 Temmuz Şanlıurfa. Biletler Migros, Tansaş ve anlaşmalı noktalarda. Tutkunun peşinden gitmeyi tercih ettin. Ya da heyecanlı bir serüvenin veya performans ve konfor dolu vazgeçilmezlerin. Her şeyi sıfırladın, bir seçim yaptın. Ve neyi seçersen seç, sonunda sen kazandın. Renault Clio, Captur ve Megane 15.000 TL için 15 ay %0 faiz fırsatıyla. Ülkemizde son 50 yılda ormanlarımızın yarısını kaybettik. Böyle giderse karanlık bir gelecek bizi bekliyor. Biz kendimizden başladık. Tüm istasyonlarımızı ve çevresindeki yolları ağaçlandırıyoruz. Biliyoruz ki yeşili kaybeden yaşamı kaybeder. Unutmayın, Opet'e gelmeniz yeşil yola destektir. Bizim lüksümüz yok. Baksanıza, 75 milyon insan yaşıyoruz burada. Birini ihmal etme lüksümüz yok. Gözden uzak diye gönülden de ırak olma lüksümüz yok. Zor deme lüksümüz, olmaz deme lüksümüz yok. O şehre, bu köye, şu eve gitmeme lüksümüz yok. Bakarız deme lüksümüz yok. Çünkü biz yaparız. Atılacak adımlar varken yerimizde durma lüksümüz yok. Kurumdan çok kültürdür burası. Yok olma lüksümüz yok. Çünkü bizim Türkiye'nin geleceğinde bir görevimiz var. Fıstık ve çikolatanın efsanevi aşkı Damak. 75. yıla özel hediyelik ambalajında. Sevgiyle paylaşın diye.